Formula bir iki bin yirmi MyTeam kariyerinin on ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde İtalya'dayız, Monza'dayız, hızın tapınağındayız. Yani bizim hiç olmamız gereken yerdeyiz. Gerçekten hiç olmamız. Yani bizim burada ne işimiz var ya? Ya son... Ya ben başka bir şey demek istemiyorum. Çok fazla konuşmadan direkt Q birdeki ilk turumuza çıkalım. Ee, Monza'daki hedefimiz, main hedefimiz yarışı bitirmek. Bizim için yarışı bitirmek başarı sayılacak. E artık o konuma geldik. Biliyorsunuz son olanları. Önceki bölümleri izlediyseniz başımıza neler geldi neler. Bizim hatalarımız, takımın hataları. Yani yarıştığımız, artık ben bunlara küfür ede de bir hal oldum ama onlar da haklarını helal etsinler. Gerçekten aslında kalpleri çok temiz insanlar. İyi yarışçılar ama bazen zorluk çıkartıyorlar. İstenmeyen şekilde zorluk çıkartıyorlar. E, onların bize zorlamaları bizi bu noktaya getirdi. Ama sezon aman. Sezon geneline aslına bakacak olursak harika bir e, sonuç elde ettik. Evet, Q birdeki ilk turumuzda fena olmayan bir tur attık gibi gözüküyor. Yani aslında Racing Point'lerin ve bir tane Ferrari'nin
There's only one lap of fuel remaining.
önündeymişiz gibi ama bakacağız. Aslında ilk turumuzda güzel bir tur attık. Atmışız daha doğrusu. Benim pek haberim yoktu bundan. Şöyle bir tabloya baktığımda dediler ki hani fena o değil. Q ikiye yetiyor. Birazcık daha zorlamak istedim. Daha yukarılara nasıl çıkabilecek miyiz? Monza'da hızın tapınağına. Şimdi ben videonun başında o kadar söylendim. İşte şöyle sıkıntılar yaşıyoruz, böyle sıkıntılar yaşadık, şöyle sorunlar yaşadık ama Formula birdeki ilk sezonumuza göre harika bir şekilde başladık. Harika da devam ettirmiştik aslında sezonun ortasına kadar. E, şu anda aldığımız puanlar harika. Toplam elli altı puan falan aldık büyük ihtimalle. E, iyi sonuç canım bu Formula birdeki ilk sezona göre bir takımın alabileceği, toplayabileceği en iyi sonuçlardan birisi. Neden ben söyleniyorum bu kadar? Çünkü daha iyisini yapabilirdik. O yaşadığımız sorunlar olmasaydı Daha iyisini yapabilirdik yani. Ee, yaşadığımız sorunlar pe-, pek çok sorun. Ya hiçbir güncellemenin tam olarak zamanında gelmemesi, sürekli sorunlar yaşamamız güncellemelerde. E, departmanları geliştiremiyoruz, sponsorlardan yeterli para alamıyoruz, yarışlarda sürekli hatalar yapıyorum. Ya bunlar hepsi birleşince daha iyi olabilecek bir sezonu çöpe atmışız gibi gözüküyor. Bu arada çok az minik bir farkla geliştirdik. Hani geliştirdik bile denemez buna. Ama tabloda herhalde bizi birazcık sıçrattı. Görelim. Q biri, Q biri on dördüncü sırada tamamladık. Haftalar sonra Q ikiye kalabildik. Biliyorsunuz sezonun ilk başlarında Q ikiye kalmak bizim için kolaydı. Ancak şu son bir beş ya da beş yarış ya da altı yarıştır Q ikiye kalamıyorduk. E, Q ikiye kaldık hızın tapınağında. Bizim için çok iyi. Gerçekten çok iyi. Önünde o bulunduğumuz tek takım Williams olduğunu düşünürsek Q ikiye kalmış olmamız harika diye düşünüyordum. E, yani soğutma sistemlerinde arıza varmış. Şimdi onu, onu bekleyeceğiz. Sonra Q ikideki ilk turumuza çıkacağız. Mühendislerimiz araçla ilgilendi. Yaşadığımız sıkıntıyı atlattık ve Q ikideki ilk turumuza Bismillah diyerek çıkıyoruz. Tabii ki Q bire kalmak gibi bir amacımız yok. Ancak belli ki bu yarışta puanı kovalayabilecek, kovalayabileceğimiz bir sıraya oturabiliriz. O ihtimal var. Bu bizi heyecanlandırdı. En son yanlış hatırlamıyorsam Avusturya'da podyuma çıkarak puan almıştık. Ondan sonraki üç yarıştır felaket durumdayız. Evet, Q ikideki ilk turumuz pek olmadı. İkinci tura çıkacağız. Çok fazla zorlamak istemiyorum ama bir ikinci turu bir atıp bir havayı koklayalım. İkinci turumuza çıkıyoruz Q ikideki. Aslında birazcık daha iyi bir sonuç alsaydık belki Q bire bile kalabilirdik demek istemiyorum. Çünkü Q bire kalabiliriz. Kendimizi birazcık daha geliştirirsek, attığımız zaman turlarını azıcık daha geliştirirsek Q bire kalabiliriz. Q bire kalırsak ne olacak biliyor musunuz? Direkt puan alma potasından başlıyoruz yarışa. Biz bunu hiç yaşadık mı? Şöyle ben bir düşünüyorum. Biz bunu hiç yaşadık mı? Düşünüyorum. Q bire hiç kaldık mı? Kaldık mı? Hatırlamıyorum. Belki kalmışızdır ama ben şu an hatırlamıyorum. Q bire kalmak için şu anda full konsantrasyon. Full konsantrasyon.
Evet, yaklaşık yarım saniye daha iyi bir tur attık. Hatta yarım saniyeden bile daha fazla bir tur. Bakalım Q bire kalabilmiş miyiz? Evet, oha! Oha, nasıl lan? Nasıl üçüncü tamamladım? Bir dakika, ben, ben zorluğu mu düşürdüm? Dur bir dakika babacığım, bir dakika, benim zorluk mu düşük? Ona, ona nereden bakacağız? Dur bir dakika. Harbiden benim zorluk mu düşük? Yo, seksen dokuz, seksen dokuzdayken nasıl üçüncü, nasıl üçüncüyle yerleştim lan? Nasıl Q bire böyle mi kaldım ben? Size bir şey söyleyeyim. Q bire böyle kaldıysam ben artık eski düzene geçiyorum. Direkt geçmesem bir abartmasam mı? Dur bakayım bir, bir doksan dörtte bir duralım da. Yani bir dakika, yani Q bire böyle kaldım. Üçüncü. Allah Allah. Gerçekten hızın tapınağıymış ya ben. Tövbe sümme aşağı ya. Böyle şey mi olur? Şu anda yanlış görmüyorsunuz beyler. Q birdeyiz. Pars Racing Q birde. Daha önce Q bire, pardon, Q bir nereden çıktı amına koyayım. Vallahi heyecandan şaşırdım. Dilim milim bir şeylerim bir şeyler oldu. Q bir demeye öyle bir alışmışım ki bünye kabul etmiyor Q üçe çıktığımızı. Aa, yok diyor, sen diyor Q üçe çıkmadın diyor. Bünye yok diyor. Aa. Ama çıktık, Q üçteyiz. Daha önce çıktık mı? Q üçe geldik mi? Hiç hatırlamıyorum. Gelmemiş olabiliriz. Belki Avusturya'da Avusturya'da geldik mi? Onu da hatırlamıyorum. E, daha demin zorluğu yükselttim. Belki onu koymuşumdur videoya. Büyük ihtimal koymamışımdır. Bilmiyorum. Onu edit yaparken şey yapacağım ama zorluğu doksan dörde çektim. Ben üçüncü olarak tamamlayınca dedim herhalde ben zorluk düşükte falan. Değilmiş de. Allah Allah dedik ya. Vallahi Allah Allah dedik ya. Ben de şaşkınım. Q üçe nasıl kaldık? Ki yani şöyle bir hata benden beklersiniz. Aman aman çarpma. Aman çarpma bize. Biz bizim için ee, beni direkt al da.
Understood, stopping this lap.
Arabada, arabada alışık değil. Q üçe çıkmaya arabada alışık değil. E, araba bir şaşırdı. Beni al, bu ilk tur olmadı. Vallahi rezil olduk ya. Q üçte rezil olduk. Yok lan, ne rezil olacağız. Babalar gibi çıktık Q üçe. Herkes spin atıyor. Herkes atıyor. Atmıyorum. Herkes atıyor. E, ilk turumuzda derece yapmadık. Direkt, e, yaptığımız hatadan sonra pite girdik. İkinci turumuza çıkıyoruz. Yani şöyle bir sekizinci, şöyle iki McLaren'ın Gasly gibi bir arasına girsek bizim için harika olmaz mı ya?
Haftalar sonra bir puan görürüz. Çünkü sezonun yarısını kötü kapattık. E, kötü başladık. Belçika da bizim için kötüydü. Belçika'da umutluydum ben. Ne yalan söyleyeyim, içten içe bir umudum vardı. Ya ama kötüydük. E, hatalarla başladım. Belçika'da bol bol torpidoluk yaptık.
Minutes, there are five minutes of the session remaining.
Aa, ama bu, bu bölümde, bu bölümde torpidoluk yok. Bu bölümde tüm trafik kurallarına uyacağım. Q bire, Q bir hala Q bir diyorum bak. Q üçe çıkmışız ya, bu riske atılır mı bu? Ne torpidoluğu. Evet, yine aslında normal bir tur attık.
There's only one lap of fuel remaining.
Onuncuyuz. Sanırım havalara fazla uçmayacağız. Uçmamız gerekiyor. İkinci turumuza çıkabilecek miyiz? Çünkü çok milim bir saniye kaldı. Belki de çıkamayacağız. Bakalım on beş on dört. Büyük ihtimal çıkamayacağız. Harbiden çıkamıyoruz gibi. Yok. Ha, nereye çıkıyorsun? E, sağlık olsun. Tamam, onunculuktan bir startta yükseliriz. Bu arada rezillik ya. Vallahi takım olarak hiç alışık değiliz Q üçe çıkmaya hiç. Bizim için harika bir sıralama turlarından sonra yarışta da iyi bir start alırsak bu yarışta puanı garantileriz diye düşünüyorum. Fena da olmayan bir start aldık. Direkt Gasly'ye geçtik. Perez'i zorluyoruz şu anda. <coughs> Öksürük tuttu. <coughs> Toz mu kaçtı? Ne oldu? Sakin olmamız lazım. Sakin olmamız lazım. Orada temas yaşamamamız lazım. Startta hiçbir şekilde hata yapmamamız lazım. Yapıyor muyuz hata? Hayır, yapmıyoruz. Hatta sıra aldık. Sıra alamadık. Vettel geldi. Sen nereden çıktın lan? Sıra alamadık. Aa, Vettel geçti. Vettel nasıl geçti? Perez, hatta Perez de diyor geçeceğim diyor. Yok. Aa, geçemezsin. Dur bakalım. Hafif bir dışarı taştık. Aman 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 aman, böyle bir hata yap. Ya böyle hata yapılır mı ya? Şurada böyle bir hata yapılır mı? Albon. Albon dur yavrum. Aman Alboncuğum. Aman Alboncuğum dur bakayım, arkada bir şeyler karıştırdım. Yine bir şeyleri karıştırdım. Albon'la temas mı ettim? Nasıl ettim ben hiç farkında değilim. Konsantre. Konsantre, Perez'e yaklaşmamız lazım. Q üçe kaldıktan sonra buradan puan almamız lazım. E, alacağız da. Bir hata yaptık startta, yine bir hata yaptık. Olabilir tabii, herkes yapabilir. Hakkımız bizim de hata yapmak. Şimdi yarışın geri kalanında o hatayı telafi edeceğiz. Edeceğiz değil mi? He? Ricardo.
Ricciardo sen beni sevmiyorsun galiba ya. Yok ben seninle anlaşamıyorum galiba Ricciardo sen. Çünkü hep bana ters çıkıyorsun. Hep bana zorluklar çıkarıyorsun. Ricciardo, Ricciardo'ya karşı ortalamama bile izin vermedi Ricciardo. Birazcık daha geç frene bastık ama aman aman Ricciardo, aman Ricciardo, Ricciardo, Ricciardo'yla arda arda temaslar yaşıyorum. Albon geç şunu sen. Sen beni daha çok seviyorsun Albon. Sen beni daha çok seviyorsun. Sen bana yardımcı olursun Albon. Heh. Albon bu arada Perez'le olan fark iki saniye çıktı. Vay anam vay, bu adam ne yapıyor? Vay anam vay. Albon. Albon da bizi sıkıştırıyor Albon. Yani ben anlamıyorum Albon'u. Bizi geçince sanki puana ulaşacak.
Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy.
Albon. Albon'u Albon da büyük ihtimal bu düzlükte bizi geçecek. Geçemedi. Albon sen beni bayağı bir zorlayacakmışsın gibi bir his var içimde. Öyle mi yapacaksın Albon? Yapacaksın mı öyle? Ha? Yapacaksın değil mi Albon? Albon'a karşı arabanın bütün limitlerini zorluyorum.
We're arriving in the pit window. Keep it on mediums.
Bütün. Ricciardo da geliyor. Tam ikisini ortaladım. Bu düzlükte beni geçmeleri imkansız. Yok, hayatta imkan vermiyorum. Arda arda yine blokajlar geliyor bizden. Bakayım, Albon Ricciardo'ya geçilmemiş. Bu bizim için daha iyi. Çünkü Ricciardo Albon'a göre daha agresif bir sürücü. Bu arada iki buçuk saniye olmuş Perez olan fark. Galiba biz yavaş yavaş düşüyoruz beyler. Yoksa yükseliyor muyuz? Nasıl bir anda bir nokta üç saniye kadar düşürdük o farkı? Ama ileride bir trafik var. İleride bir trafik var. Biz o trafikten yararlanırsak eğer, ki şu anda yararlanıyormuş gibiyiz. Yararlandık mı? Bence yararlandık. Şu D R S noktasına kadar bir saniyenin altına bir ineydik de. Vay anam vay. Şimdi Albon D R S'e gelecek ama aynı zamanda Ricciardo'yu da geçilmemeye çalışacak. Çünkü Ricciardo Albon'a atak yapıyor. Tamam, bu düzlükte de yırttık.
Ricciardo'nun Albon'u geçmesi iyi olmadı. Çünkü bu D R S noktasında Ricciardo bize bir atak yapamaz. Ah, nereye yapıyor? Sezonun genelinde Mercedes motoru bizi düzlüklerde yardımcı olur diye düşündüm.
We're gonna box this lap. Push hard on the in-lap.
Ancak olamadı maalesef. Ricciardo'yu da geçildik. Karşı atak yapmaya çalışmayacağım. Aslında kendisi blokaj yaptık. O karşı atağı yapsa mıydık? Burnumuz bir hafiften değdi bir Ricciardo'ya ama ha, karşı atağa çalışmayacağım. Niye çalışmayacağım? Çünkü riske atmak istemiyorum. Hiçbir şekilde hata yapmak istemiyorum. Ama bir Ricciardo'ya da karşı yakın gidiyoruz. Belki bir atak fırsatı olabilir mi? Frenaj bölgesinde Ricciardo'ya karşı diye şöyle bir düşünüyorum. İhtimal vermiyorum. Start düzlüğünde ancak Ricciardo'yu yakalayacağımıza inanıyorum. Öyle bir inancım var.
Be careful, we think you're going to start losing some tyre grip around now.
E R S'mizin artık dibini sıyırdık. Ricciardo'ya atak yapmayacağım. Takımımı dinliyorum. Pite giriyorum. Takımın tavsiyesine uyduk ve erken pite girdik. <clears throat> Erken pit stop yaptık. Mantıklı olan buydu diye düşünüyorum. Çünkü start düzlüğünde Ricciardo'yu D R S'e rağmen yakalayabileceğimize pek inanamadım daha doğrusu. Belki bir pit stratejisiyle Ricciardo'nun önüne çıkabiliriz. Erken pit bize böyle bir avantaj sağlayabilir belki diye düşünüyorum. Tabii bunun için iyi turlar atmamız gerek.
Okay, the safety car is out. The safety car is out.
Aa, aa güvenlik aracı Mick.
You need to form up at a reduced pace.
Ne oldu Mick'e?
Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive.
Mick yarış dışı kaldı. Mick mi yarış dışı kaldı?
Drop your speed.
Evet, Mick kaldı.
Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
Niye Mick'e ne oldu? Evet, Mick'e karşı olan beddualarımız bu yarışta tutmuş gibi gözüküyor. Ya da Mick Kanada'da olduğu gibi bizim zararımıza bir şey yaptı. Vettel'in arkasındayız ama işler bir karışmış. Arkamızda Russell var. Pit'te bir işler bir karışmış, o belli oldu. Ricciardo'yu göremiyorum.
Russell Albon'u oyalayabileceğine inanıyorum. Bakalım. Biz de Vettel'e karşı atak yapma fırsatı yakalayacağız. Bu arada Ricciardo bu olaydan karlı ayrılmış gibi gözüküyor şu an. Evet, teşekkürler Mick. Teşekkürler. Güvenlik aracı bu turda pite girecek. Vettel'e yakın başlamak istiyoruz tekrardan. Yarış start aldığında, yeşil bayraklar çıktığında arkamızda Russell'ın oluşu e, bizi bizi bir keyiflendirdi. Aman Vettel, aman.
The track is clear. Green flag.
Arkamızda Russell'ın oluşu bizi bir keyiflendirdi dedim. Russell, sen beni keyiflendirmen lazım. Eşşoğlu eşek. Russell bizi atak denedi. Aman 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 Russell. Russell'la Ricciardo çarpışıyor. Temas ettiler. Ricciardo ve Russell temas etti. Biz Vettel'i geçtik. Arkamızda Gasly var. Nasıl bir start oldu bu? Nasıl bir start oldu? Şimdi iki yaralı güvercin var önümüzde. İki yaralı güvercin. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Tek tek ikisini de avlayacağız.
Battery charge is high. Let's use that overtake button more.
Bu aynı zamanda şu demek. Aman dur, dikkat. E, puan demek bu durum. Puan demek değil mi bu durum? Gasly şerefsiz. Gel lan buraya. Sen, sen de beni geçecek o yeti yok oğlum. Sen, sen beni geçemezsin. Arkamda duracaksın, haddini bileceksin Gasly.
There's five laps of fuel remaining.
Aman aman aman. Russell'la Ricciardo tehlikeliler. Tehlikeli bir sürüş gerçekleştiriyorlar. İkisi de pite giriyor. İşte kendimi çok fazla zorlamak istemedim. İkisi de pite gireceğini düşünerek ama Gasly, Vettel, Albon bu üçlü beni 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 bir yaralayacak beni bir. Beni bir, bir yaralayacak. Daha geç frene bastım. Avantaj. Aa, aa, aa! Vay şerefsizler. Ya sizin var ya ben. Siz ne yapıyorsunuz lan? Oğlum ortalık karıştı, ortalık karıştı. Nasıl karıştı ama ortalık? Ben nasıl on ikinciliğe düştüm? Ben nasıl düştüm lan on ikinciliğe? Oğlum bak ben yine sinirlenmeye başladım. Ben yine bir sinir... Grosjean nereden çıktı? O... Lan. Lan beni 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 delirtmeyin lan. İlla bana bunları yaptırtacaksınız ha. Ben bunları yapmak istemiyorum. Bak Gasly şerefsiz. Yani Gasly sen benimle uğraşmaktan yorulmayacaksın. O belli oldu. O belli oldu. Ben de seni yavrum böyle geçmekten yorulmayacağım.
Daha deminki o kargaşada umarım ki önümüzdekilerden birileri temas etmiştir. Artık tek umudum o olacak çünkü Grosjean'a yaklaşmam biraz zor olabilir. Şöyle bir bakıyorum. Gasly bize yine çaresizce bir atak deniyor. Ancak şunu söyleyeyim, bu atakların bir sonuç getirmeyecek sana. Çünkü yarış çizgisi benden yana. Tabii şerefsizlikler de benden yana. Her türlü şerefsizliği yaparım. Çünkü geçirmek istemiyorum. Çünkü puanla aramda sadece Grosjean var ve Grosjean'a yaklaşmak istiyorum. Gasly beni bir salarsan eğer canım arkadaşım, ben bu Grosjean'a bir yaklaşayım. Ben bu Grosjean'a yaklaştıktan sonra da ben bu adamı ben bir geçeyim yani, değil mi? Ha? Bakalım. Grosjean'a karşı
This is your final lap, final lap of the race.
hala da takip mesafesindeyiz ancak Gasly bizimle alay eder gibi D R S'ini kullanarak geldi geçti. Yani Gasly'cim, anlıyorum beni geçmeyi çok istiyorsun ama ayıp ediyorsun. Gerçekten Gasly ayıp ettin ya şu an. Yani ben şu zamana kadar seni hiç geçtim mi Gasly? Ha? Ya bana bana bunu, şunun bir cevabını ver ya. Şu zamana kadar ben seni hiç geçtim mi? Bana bunun bir cevabını ver. Şerefsiz. Sen şimdi beni niye geçiyorsun ki?
We have two laps of fuel remaining.
Arkamızda yine yoğun bir trafik var gibi. Perez ve Giovinazzi bu trafiğin başını çekiyor. Yani puan alma potasında başladığımız yarışı on ikinci sırada bitiriyoruz.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Sağlık olsun, çok üzülemedim. Grosjean'a puanı kaptırdık.
Seen teams in the past struggle on wins because they were too hesitant, but here they were decisive, and that's allowed them to take the advantage.
E, bu yarışta da puan alamadık. Bundan sonraki yarışlarda artık puan almamız hayal. Size onu çok açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Bu sezon daha başka puan alamayacağız.
So after a magnificent race, we can now... But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Evet. Sürücüler klasmanında Bottas iki yüz doksan üç puanla lider.
Romain Grosjean's my driver of the day. I don't think I've ever seen such a strong performance from him.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Hamilton'da otuz bir puan fark açmış durumda. Gerçekte de böyle olabilse.
Mercedes continue to extend their lead. Meanwhile, Ferrari have improved their position.
Çok fazla takip etmiyorum ben ama
A strong weekend from them.
Fena olmayan bir yarıştı. Ya ortalama bir pozisyonla bitirdik. Harika start aldık ama bu yarışta gerçekten harika bir start aldık. Az hata yaptım. Benim için mutlu edici şey buydu. Evet, burada Russell ve Ricciardo temas ettiler. Evet, işte o büyük kargaşanın olduğu an. Evet, ben Vettel'e karşı bir temasta bulunmuştum. Sonra Gasly dışarı dönmüş. Grosjean o açıklıktan iyi yararlanmış. E, sağlık olsun. Bunu da gördükten sonra e, kapatıyorum ben. Hadi gittim.